antik dünyanın en unutulmaz ve aynı zamanda en gizemli kraliçesi olarak tarihin en dikkat çekici sayfalarında yer alır. O yalnızca güzelliğiyle değil, keskin zekası, siyasi dehası, diplomatik manevraları ve korkusuz cesaretiyle de hatırlanır. Onun adı yalnızca Roma ile kurduğu ilişkilerde değil, aynı zamanda Mısır'ın kayıp hazineleri ve on binlerce askerinden oluşan görkemli ordusuyla da anılır. Mısır'ın son büyük hükümdarı olan 7. Kleopatra'nın hayatı hem bir imparatorluğun çöküş hikayesi hem de bir kadının iradesiyle yazılmış bir destandır. Milattan önce 69 yılında İskenderiye'de dünyaya gelen Kleopatra, Ptolemaios hanedanının bir üyesiydi. Bu hanedan köken olarak Yunan'dı fakat Firavun unvanını taşıyor ve Mısır halkı üzerinde hüküm sürüyordu. Kleopatra çocuk yaşlardan itibaren sıradan bir hükümdar olmayacağını göstermişti. Çok sayıda dil biliyor, bilimlere ve sanata ilgi duyuyor ve halkıyla doğrudan iletişim kurabiliyordu. Babasının ölümü üzerine henüz 18 yaşında tahta çıktı ve kardeşiyle birlikte ülkeyi yönetmeye başladı. Ancak taht, entrikalar ve ihanetlerle doluydu. Kardeşiyle olan çatışma onu Roma'nın desteğine ihtiyaç duyar hale getirdi. Bu noktada karşısına Roma'nın kudretli komutanı JülSezar çıktı. Kleopatra, Sezar'ın huzuruna çıkabilmek için tarihe geçen cesur bir yol seçti. Kendini bir halının içine sardırarak onun sarayına gizlice girdi. Sezar genç kraliçenin zekası ve cazibesi karşısında büyülenmişti. Aralarındaki bağ yalnızca kişisel değil, aynı zamanda siyasi bir ittifaktı. Kleopatra, Sezar'ın desteğiyle kardeşlerini saf dışı bırakarak Mısır'ın mutlak hakimi oldu. Kleopatra'nın iktidarının ardında yalnızca diplomasi ve aşk ilişkileri yoktu. Onun asıl gücü sahip olduğu orduda yatıyordu. Emrinde on binlerce askerden oluşan görkemli bir kuvvet vardı. Bu ordu, Nil'in kıyılarında, İskenderiye'nin surlarının önünde ve çölün derinliklerinde düzenli olarak eğitim görüyordu. Kleopatra için askerleri sadece bir savunma gücü değil, aynı zamanda siyasi bir mesajdı. Roma'ya ve diğer krallıklara Mısır'ın hala kudretli bir devlet olduğunu göstermek için bu orduyu törenlerde sergiliyordu. Altın zırhlarla donatılmış muhafızlar, mızraklarıyla gökyüzüne uzanan saflar, Kleopatra'nın tahtını çevreleyen kalkanlı birlikler. Tüm bunlar yalnızca bir askeri güç değil, aynı zamanda Mısır'ın ihtişamının bir simgesiydi. Kleopatra'nın donanması da en az kara ordusu kadar güçlüydü. Nil'in sularda yetişen gemicileri Akdeniz'in dalgalarında savaşa hazırdı.
Özellikle Marcus Antonius ile yaptığı ittifak sonrasında bu donanma, Roma'nın kaderini belirleyecek savaşlarda rol oynayacaktı. Sezar'ın ölümünden sonra Kleopatra'nın yolu Marcus Antonius ile kesişti. Antonius ile olan ilişkisi, tarihin en ünlü aşk hikayelerinden biri olarak anlatılır. Ancak bu aşk sadece duygusal değil, aynı zamanda stratejik bir ortaklıktı. Kleopatra, Antonius'a Mısır'ın zenginliklerini, altınlarını, gümüşlerini, değerli taşlarını ve en önemlisi ordusunu sundu. Antonius ise Roma'nın doğu topraklarında ona hakimiyet vaat etti. Bu birliktelik, Octavianus'un yükselişini tehdit eden büyük bir güç haline geldi. Fakat tarihin dönüm noktalarından biri, milattan önce 31 yılında gerçekleşen ActiumSavaşı oldu. Antonius ve Kleopatra'nın birleşik ordusu Octavianus'un kuvvetleriyle karşı karşıya geldi. Denizlerde yapılan bu büyük savaşta Kleopatra'nın donanması Roma'nın disiplinli ordusu karşısında ağır bir yenilgi aldı. Antonius ve Kleopatra İskenderiye'ye çekilmek zorunda kaldılar. İşte o andan sonra on binlerce askerin akıbeti tarihçilerin tartıştığı bir konu haline geldi. İskenderiye'ye döndüklerinde Kleopatra'nın ordusu hala vardı ama moralleri bozulmuştu. Bir kısmı Roma ile savaşmanın anlamsız olduğunu düşündü. Bazı askerler Roma'ya teslim oldu, bazıları ise firar ederek çöllere kaçtı. Ancak kraliçesine sadık kalan binlerce asker son ana kadar Kleopatra'nın yanında durdu. Rivayetlere göre bu askerler İskenderiye'nin kapılarında Roma ordusuna karşı kanlarının son damlasına kadar savaştılar. Ancak Roma'nın karşısında direnmek mümkün değildi. Kleopatra'nın ordusunun büyük kısmı bu çarpışmalarda yok oldu. Bazı birliklerin ise çölün derinliklerine çekildiği ve orada kaybolduğu söylenir. Bu yüzden antik kaynaklar Kleopatra'nın on binlerce askerinin bir bölümünün akıbetinin belirsiz olduğunu, tıpkı hazineleri gibi kayıp bir sır haline geldiğini aktarır. Antonius yenilgiyi kabullenemeyip intihar etti. Kleopatra ise Roma'ya esir düşmektense kendi ölümünü seçti. Efsaneye göre bir kobra yılanının zehriyle hayatına son verdi. Onun ölümüyle birlikte yalnızca Ptolemaios hanedanı değil, Mısır'ın bağımsızlık hayali de sona erdi. Mısır artık Roma'nın bir eyaleti olmuştu. Kleopatra'nın hazineleri ve ordusunun geri kalanı tarih boyunca merak konusu oldu. Bazı rivayetler Kleopatra'nın en sadık askerlerinin bir kısmını hazineleri korumak için gizli yerlere gönderdiğini anlatır. Nil'in derinliklerinde saklanan sandıklardan, çöl tapınaklarında gizlenen altınlardan, gizemli mağaralara taşınan mücevherlerden bahsedilir. Arkeologlar bugün hala Kleopatra'nın mezarını bulmaya çalışırken aynı zamanda bu hazinelerin peşindedir.
Eğer bir gün bu hazine ortaya çıkarsa, antik dünyanın en büyük keşiflerinden biri gerçekleşmiş olacaktır. Kleopatra bugün hala güzellik, hırs, cesaret ve trajedinin sembolüdür. Onun hikayesi yalnızca bir kraliçenin değil, aynı zamanda bir uygarlığın son nefesidir. On binlerce askeriyle kurduğu ihtişam, kaybolan hazineleriyle yarattığı gizem ve dramatik ölümüyle tarihe kazınmıştır. Kleopatra yalnızca bir kadın değil, tarihin en büyük sırlarından biridir.